Pattaya'da bulunan Hakikat Tapınağı'na girmek için sıra bekliyoruz. Biz biletlerimizi online olarak Trip uygulamasından aldık. Kapıda satılan biletler ve taksicilerin satmaya çalıştığı biletler daha pahalı. Tapınak girişinde sevimli bir izci grubuyla karşılaştık.
จะเดินออกทางนี้นะคะ เมื่อเช้าห้องต้นที่เดินเข้า
Şimdi buradaki e, Pattaya'nın en ünlü yerlerinden biri olan Hakikat Tapınağı'na geldik. E, burası Taylandlı bir iş adamı tarafından tasarlanmış. Tamamı ahşaptan ve bitmiyor. Hala da bitmeyen bir müze, tapınak. E, Hindu ve Budist e, geleneklerine ait içerisinde e, süslemeler var. Bakalım, göreceğiz. Tapınağın uzaktan görünüşü muhteşem. Uzun zamandır beni bu kadar şaşırtan bir yapı görmemiştim. Rehberler ziyaretçileri birkaç dilde gruplara ayırıp toplu olarak tapınağa götürüyorlar. Buraya baretsiz gidilmiyor. Yapımı devam ettiği için. Baretlerimizi takıp öyle gireceğiz. Tapınağın yanındaki büyük atölyede çalışmalar sürekli devam ediyor. Burası tamamlanmamış ve yapımı devam eden bir tapınak. Tamamı ahşap olan Hakikat Tapınağı'nın yakınına geldik. Gerçekten muhteşem bir yapı.